Arkadaşlar merhaba. Hayırlı akşamlar. Instagram'da bitirdiğimiz en sonki projemiz için bir canlı yayın başlattık. Katılımlarımız aslında arabamız hakkında size detaylı bilgi verelim. Katılımlar artarken ön taraftaki diğer projemizden size bahsedelim. Mercedes C200 dizelimiz var. Arabamızda egzoz sistemlerine işlemlerimizi yapıyoruz. Downpipe, yazılım, varex. Güzel bir proje olacak. İnanılmaz bir yoğunluğumuz var. Mümkün mertebe aramalarınıza dönüş yapmaya çalışıyoruz. Gece saat 10-11'e kadar aramalarımız devam ediyor. Arabamızda kaplama işlemleri, GTR panjur gibi işlemler mevcut. Yapımı dışarıda devam eden bir Mercedes'imiz daha var, A180. Arabamızda yine yapılan işlemlerden size bahsedelim. Ondan sonra bu arabamızı anlatalım, bitirelim. Mümkün mertebe arayarak veya yerimize gelerek hizmet almaya çalışın. Tavsiyemiz. Arabamızda arka stop çerçevelerine işlemler yapıldı. Kaş dediğimiz işlemler. Biz bunları iple yapıyoruz. Daha profesyonel bir işlem olması için. Stoplarımızda. Şöyle uzaktan gösterelim size. Gayet güzel, şık oluyor. Arabanın yazılım işlemlerine devam ediliyor. Doğuş Bey! Ne yapıyoruz?
Yazıyoruz.
Yazıyoruz.
Aynen.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ olun.
İyi çalışmalar diyoruz.
Teşekkürler.
Şimdi birazdan sizi buraya alacağız.
Tamam, geliyorum.
Tamam. Şimdi arabamızdan bahsedelim. Ne işlemler yapmışız, ne işlemler yapıyoruz. Arabamız M5 dönüşümlü E60 2010 model stok 177 beygir. Bu arabadan yine cuma günü bir tane yapmıştık. Arabada M5 body kit olmadığı için arka tarafa difüzör takarak 4 çıkış yapmıştık. Bu arabada direkt M5 body kit üzerine işlemlerimizi uyguladık. AKRAPOVİÇ karbon yanık mavi renkteki ürünlerimizi uyguladık. Ürünlerimiz karbondur, karbon fiber. Bu ürünlerde yerli malzemeler gibi sticker değildir. Kaliteli karbondur. Kromdur komple. Kelepçeli şekilde. Birkaç punta atarak hırsızlığa karşı önlem almaktayız. Borularımızın tamamı el işçiliğiyle A+ kalitede ekonomi sınıfı demir olarak yapıldı. Ekonomi sınıfı deyince yanlış anlamayın. Buradaki ekonomi sınıfından kastımız malzeme kalitesiyle alakalı. Demir ve krom olarak, işçilik olarak A+ kalitedir. Bütün kaynaklar taşlanır, yanmaz boyayla boyanır. Tertemiz bir işlem olur. Sol tarafı da gösterelim size. Şöyle simetriyi zaten görebilirsiniz rahatlıkla. Buradan baktığınız zaman sağ sol mümkün mertebe ok gibi. Devam ediyoruz. Orta kısımda bir ayracımız var. Şu kısımda.
Flanş rahatlıkla sökülebilmesi için. Varex'imiz ön ve arka kısımları yine flanşlı şekilde yapılmıştır. Devam ediyoruz. Ön kısımda arabamızda partikül filtre iptali downpipe dediğimiz borumuz vardır. Dizel arabalarda ses almak için bu gerekmektedir. Şimdi arabamızı indirelim. Size güzel bir ses dinletelim. Arkadaşlar inanılmaz bir yoğunluğumuz var. Yani bunu mübalağa yapmak için, abartmak için söylemiyoruz. Gerçekten şu anda WhatsApp'ta 200 civarında cevap bekleyen hala dönüş yapamadığımız müşterilerimiz var. Arayanların haddi hesabı yok. Yani geç kalıyoruz, geç dönüş yapıyoruz. Biz de bu durumdan hoşnut değiliz ama yetişemiyoruz. Yani bu sorulan sorular teknik bilgi içerdiği için bu arabalarda, yani sorduğunuz sorularda herkesin de kişiye özel talebi olduğu için konuşmalar, diyaloglar uzun sürüyor. Bundan dolayı biraz geç kalıyoruz. Mazur görün. Yani aceleniz varsa biz çıkın gelin veya telefonla arayın. Yani telefonla yine gün içerisinde mümkün mertebe dönmeye çalışıyoruz ama Instagram gibi, Facebook gibi sosyal medya araçlarından yazdığınız yazılara dönüş yapmalarımız zaman alabiliyor. Yani aceleniz varsa çıkın gelin. Başka bir şey diyemiyorum. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Daha bizim sezonumuz açılmamış hali bu. Yurt dışı yasaklarından dolayı gurbetçi kardeşlerimiz daha gelemediler. Daha işte sokağa çıkma yasağından dolayı gelemeyen müşterilerimiz var. Bu daha sezonumuzun açılmamış hali. Öyle beyan edelim. Şimdi size güzel bir ses dinletelim. Asker tıraşı mı olduk? Evet, şimdi ses dinletiyoruz. Maestro. Sessiz moda geçiyoruz. Sesli moddayız. Dışarıdayız.
Arkadaşlar dizel araba duman atar diye bir şey yok. Arabanın duman atmasının sadece egzoz ve yazılımla alakalı olmadığı bir durum söz konusu. Duman atmasının sebeplerinden bir tanesi kalitesiz yakıt alınması, haricen arabanın turbosunda problem olması, ateşleme sistemi kaynaklı problem olması, bunlar hep dumana etkendir. Yani sadece yazılım kaynaklı olarak duman atar, egzoz yapıldı diye duman atıyor diye düşünmeyin. Bu arabanın turbosu önceden revizyon görmüş. Bunun da sebebi var duman atmasında. Saat 7.30 ama yine yol E6'ya döndü biz çekim yapacağız diye. Maalesef ki. Araba canavar gibi oldu, mermi gibi maşallah. Stok 177 beygirden takriben 200-220 beygir bandında oldu şu anda. Arabamızın öncesinde turbo sıkıntısı yaşandığı için partikül zaten kötü durumdaydı. Biz partikülü değiştirmek veya temizlemek yerine kökten çözümle downpipe işlemiyle işlemi çözmüş olduk. Tamamdır. Şimdi arabamızın sahibi Kadir Bey ile kısa bir hasbihal edelim. Abi seni böyle alabilir miyim? Şöyle arabamızın yanına. Hoş geldin abi.
Abi.
Ayağına sağlık.
Teşekkür ederiz, sağ olasın abi. Eyvallah.
Geldin, tanıştık, konuştuk. Arabamızı aldık. Sözünü verdiğimiz gibi yaptık.
Vallahi abi ben hani beklediğimden daha güzel olmuş sesi gerçekten. Özellikle sessizliği, hani sen çift falan demiştin.
Evet, çift varex konuştuk.
Aynen. Ona rağmen yine bayağı iyi, tek olmasına rağmen.
Yani sesi çok büyük oranda kesiyor.
Evet, bayağı sessiz olmuş.
Ama tabii çift varex olsa orijinal gibi sessiz olurdu. Bu taleple alakalı bir şey.
Abi gayet güzel. Hani ben fazlasıyla hoşuma gitti. Tavsiye ederim yani.
İçine sindi mi abi?
Tavsiye ederim abi herkese kesinlikle.
Söylemek istediğin bir şeyler var mı?
İşçiliği falan harika. Abi söylemek istediğim şey, herkese tavsiye ediyorum.
Simetri.
Hani aldığın ücret olsun şey olsun kesinlikle hakkındır yani abi, işçiliğiniz falan çok iyi.
İçine Beğendin.
Kesinlikle abi. Bunlar sıkıntı yok.
İnternette dinliyorsun. Telefonda dinlediğin gibi olmuyor.
Yo yo aynen.
Nasıl? Canlı dinlemekle telefonda dinlemek ne kadar fark ediyor abi?
Zaten mesela abi çok fark ediyor abi. Hani normal diğer yaptığın 520'nin sesi mesela biraz değişik gelmiş bana hani.
Evet.
Ama şu an duyduğumda hani bayağı güzel yani sesi abi.
Değil mi? Yani gayet tok tadında.
Telefonla alakası yok aynen.
Yani biz ne kadar kaliteli cihazlar kullansak da bunu tabii insan kulağının duyması gibi olmuyor.
Aynen öyle.
Elimizden gelen en iyisini yaptığımızı düşünüyoruz.
Kesinlikle abi.
Beğendin, işine sindi.
Kesinlikle abi.
Hayırlı olsun abi.
Teşekkür ederiz abi. Allah razı olsun.
Güzel günlerde kullanın. İnşallah diğer arabalarınıza yapmakta sıra. Bir arabamız daha vardı.
İnşallah abi.
Onu da yaparız inşallah.
Abi o da orada abi. O da E36 var abi.
Evet. Evet, inşallah onu da yaparız. Bir F30 getirmiştiniz arkadaşınızın.
İnşallah abi. Aynen abi.
İnşallah onu da yaparız. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.
Hoşçakal abi. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.
Arkadaşlar projeleri bitirdik. Daha doğrusu bitirdik derken günü bitirdik. Arabamızı bitirdik. Diğer projelerimizde önde bir projemiz var. Pazartesi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yeni gelen çok başarılı projelerimiz var. Haftaya bizde kalın. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.